Şu an inşaat işi yapıyoruz biz.
Evet.
Aldığımız yövmeler falan hocam, yani inşaat yövmesi iyi diyorlar. Yani buradan sesim herkese gelsin. İnşaat yövmesi iyi diyorsunuz ama bizim gördüğümüz o zorlukları falan göremiyorsunuz. Keşke zamanında biz de okusaydık, hani bizden de bir şeyler falan olsaydı diyorduk ama yani elimizde o şey yok. Yani herkes halimizi görüyor zaten. İnşaat sektörü de tabii bu depremlerden dolayı var şu an. Bayağı bir inşaat sektörü var. Ama ben adım gibi eminim bir iki sene sonra inşaat sektörü de olmayacak yani.
Bitecek, bitecek.
Bitecek tabii ki de hocam. Yani şu an elimizden geldiği kadarıyla çalışıyoruz zaten, geleceğimiz için çabalıyoruz. Ama ben bir gelecek göremiyorum asla. Burada çalışıyoruz hocam. Belki şu an 4-5 bin TL yövmeye çalışıyoruz ama inanın ki kendimizden hiçbir hayır göremiyoruz.
O zaman burada bütün annelere, babalara seslenelim. Lütfen çocuklarınızı okutun. Doğru mu?
Vallahi okutun. Yani halimizi görüyorsunuz.
Bak Diyarbakırlı kardeşimiz okumadığı için pişman, gerçekten de doğru söylüyor.
Aha bak ellerimiz hep nasıl tutmuyor.
İmkanı olan çocuğunu okusun.
Yani İranlılar, Suriyelilere de sözüm yok yani, illaki gitmelerini istemiyorum. Bir parça ekmekse yani hepsini beraber bölüşebiliriz. Gene başım gözüm üstüne.